Bir gün Evliya Allah'tan bizzat yolda yürürken ne yaptı? Kendisi üst tarafta düzgün temiz yolda, baktı ki alttan bir köpek. O da çamura bulanmış filan. Bir an o niye benden şey diye aşağıda diye kendini yerdi ve şöyle bir dolandı. Köpeğin olduğu yere kendi gelince köpek de yukarı çıktı. Temiz yola, düzgün yola. Kendisi de çamura batırdı kendini. Görenler dedi ki ne yaptın dediler. Köpeğin konumuna, çamura kendini batırdın, köpeği çıkardın temiz yola. O ne dedi? Bir an dedi köpeği orada görünce kendimi ondan üstün bilme hali bana geldi dedi. Bense dedi Allah'a sığınırım ondan kendimi üstün görmekten. Çünkü dedi ben günahkarım. Cehenneme girebilirim belki. Ama o hiçbir günah işlemedi. Günaha ehliyeti yok. Dolayısıyla ne olacağım ahirette belli olacağından kendimi köpekten üstün görmekten Allah'a sığındım ve böyle bir şey aklıma geldiği için utandım. Ona temiz yolu bıraktım dedi. Evliya olan hali bu. Geldi İmam Şibli Hazretleri, bakliyatı çıkardı. Bir de baktı ki birkaç tane karınca poşetin içinde, torbanın içinde gelmiş. O gece uyuyamadı sabaha kadar. Sabah olur olmaz yeniden o karıncaları bir kaba koydu ve götürüp yuvasına bıraktı. Bakın şu merhameti görebiliyor musunuz? Şu cudu keremi görebiliyor musunuz? Peki İmam-ı Şibli Hazretleri bu kadar merhametli de İmam-ı Şibli Hazretlerine rahmetullahi aleyh bu merhameti ilka eyleyen Rabbimiz ne kadar merhametli? Onu da görmeliyiz. Rabbimiz o karıncayı yuvasına, ailesine geri döndürecek kadar merhametli Celle Celaluhu. Burayı da fark etmemiz lazım. Karıncayı bile yuvasından ayrı bıraktırmıyor. O kulunun da kalbine o merhameti veren gene Allah Celle Celaluhu.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed.